Tuba programı Almanya'dan katılıyor. 25 yaşında, daha önce evlilik yapmadı ve Başak Burcu. Talibi Mehmet Bey de Ordu'dan geliyor alkışlarla.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Tuba Hanım, nasılsınız?
İyiyim, Allah'a şükür, siz?
Ben de iyiyim. Sağ olun.
Ordu'dan geliyorsunuz.
Nasıl?
Ordu'dan geliyorsunuz.
Evet, Ordu Ünye'den geliyorum.
Hı hı. Aslen nerelisiniz?
Efendim?
Aslen nerelisiniz?
Evet, aslen Ordu Ünyeliyim.
Ordu. Yaşınız kaç?
32 yaşındayım.
Hı hı.
Ulaşım sektöründe çalışıyorum.
Hiç evlilik yaptınız mı?
Nasıl?
Hiç evlilik yaptınız mı?
Anlayamadım.
Daha önce evlilik yaptınız mı?
Ha, daha önce evlilik yapmadım, hayır.
Burcunuzu öğrenebilir miyim?
Burcum, terazi.
Terazi.
Evet.
Pişman gibisin terazi olmaktan.
Hiç de anlaşamadığım bir burç.
Anlaşamayacak pek kimse olmuyor herhalde teraziyle.
Terazide kimse anlaşamıyor mu? Aslında çoğu anlaşır.
Başak pek anlaşamıyor ama. Ha, o çok takıntılı değilim bu konuda.
Toprak grupları, su grupları yani anlaşır diye biliyorum. Çünkü hava nihayetinde.
O zaman ben yanlış insanlara çatmışım <laughs> diyeyim.
Evet, yanlış terazilerle karşılaşmışsın.
Yanlış terazi.
Siz neler yapıyorsunuz Tuba Hanım?
Nasıl?
Siz neler yapıyorsunuz?
Ne gibi?
Yani normal yaşamda.
Ben soruyu anlamadım.
Yüksek okul mezunuymuşsunuz herhalde de bende pek mezuniyetlik yok da orada biraz...
Hayatınızı nasıl sürdürüyorsun? Çalışma hayatın, özel zamanlarında neler var?
Yüksek okulu bitirdim. Evet, turizm otelcilik alanım. Ama ben kriterlerimde bana gelen insanlarda benimle aynı tahsile sahip olsun demedim. Hani böyle bir kriterim yok. Ortaokulda olabilir, lisede olabilir. İnsanları çünkü buna göre değerlendirmek istemiyorum. Bu tamamen insanın kendisini geliştirmesiyle, hayatta gördükleriyle alakalı bir şey. İnsanın kendi kendisini yetiştirebilmesi en önemlisi benim için.
Anladım. Bana
Sormak istediğiniz başka bir şey var mı?
nasıl?
Ne Mehmet ne?
Ben bir şey mi sordu anlayamadım da.
Sormak istediğiniz bana başka bir şey. Beni takip ederek mi geldiniz?
He, benim sormak istediğim başka bir şey yok. Ben sadece bir hani siz yüksek okul mezunusunuz ya, o yüzden biraz hani şey durumda kaldım da yani tedirgin durumda kaldım da.
<laughs> Çekindiniz.
Sizin tahsiliniz nedir?
Ama ilk görünüşte çok etkilendiğimi söylemek istiyorum.
Ha.
Hatta bu kelimenin İngilizcesini bile ezberledim. <laughs>
Ne? Etkilendim.
Yani sizi ilk görüşte çok etkilendim. Kelimesinin İngilizcesini de ezberledim.
Keşke Almancasını ezberleseydin.
Almancasını vallahi bilmiyordum.
Almancası ne?
Ne, hangi cümlenin?
Seni gördüğümde çok etkilendim.
Ich habe dich gesehen und ich bin sehr überzeugt davon.
O kadar uzun mu o cümle ya? Bizde çok kısa ya bak, çok etkilendim.
Siz nasılsınız Esra Hanım? Düğün, nişan işleri nasıl gidiyor?
Ama ne olsun işte. Mesela bu soruyu bana sorun. Şu anda nerede nasıl bir hayat yaşamak isterdiniz? İki tane cevap hakkım var. Birincisi, elimde bavulumla havaalanında böyle hangi uçağa binsem diye baksaydım. Ya da şu anda pijamalarımla, üzerimde battaniyeyle evde olsaydım. Samimi söylüyorum. Yani şu anda öyle miskin miskin ev dağılmış. Ortada tabak çanak var. Püh izlerken. Ne elektrik mi alamadı püh yaparken. Bugün öyle bir ruh halindeyim.
Başka sormak istediğiniz bir şey varsa yanıtlayabilirim Tuba Hanım.
Beni takip ederek mi geldiniz? Ne zamandır takip ediyorsunuz?
Tam anlayamadım ama.
Beni takip ederek mi geldiniz?
Oğlum yurt dışından gelen o, onun söylediğini sen anlamıyorsun. Ne zamandır takip ediyor beni Mehmet diyor.
Evet, ben sizi uzun zamandan beri takip ediyorum. Bu konuda bayağı bir yani ciddiyim yani evlilik konusunda.
Alıp götüreceğim.
Ondan sonra daha önce yani ben Esra Hanım bilmiyorum tanıdınız mı beni, daha önce gelmiştim.
Hatırladım hatırladım. ATV'deyken gel.
Daha önce programa geldim yani böyle bir yani görüntü amaçlı veya bir vakit geçirme amaçlı bir amaçla gelmedim. Gayet ciddi bir evliliğe hazır biriyim. Siz de inşallah bu konuda hazırsınızdır.
Hazır olmasam burada olmazdım zaten.
İnşallah Esra Hanım da bu konuda biraz yardım ederlerse. Benim başka bir dertlerim de var ama yani bu evlilik konusunda bir ulaşım sektöründe çalışanlar çok geri planda kalıyor Esra Hanım. Bunda ne yapacağız yani bu konuda biraz ya ne bileyim bu şey.
Nasıl yani? Ulaşım sektöründe çalışanlarına kız vermiyorlar mı?
Vallahi bir şoför halkına biraz zor oluyor bu işte. Gittiğimiz yerlerden hep geri dönüyoruz. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Yani bu konuda özellikle yardım istiyorum yani sizden.
Ne yapabilirim ki?
Yani şoförüm gitti, <laughs> istedim vermediler, şoförsüzüm dediler gibisinden.
Tuba elektrik al. Tek destekçim bu olabilirdi.
Elektrikle alakası yok da ne bileyim bu şoförlere mi?
Bence onun çalıştığı meslekle değil, senin kısmetinle alakalı olabilir.
Allah Allah.
Allah Allah.
O zaman bana öyle geliyor.
<laughs> Yeşim Hanım.
Mesleğiniz aslında çok güzel. Seven insanları birbirine kavuşturuyorsunuz. Öyle düşünün. Ve o size bulaşsın, iyi niyetle dileyin buna. Bir de şu burçlar konusunda çok katı olmayalım. Çünkü insanın gelişiminde sadece hani gezegenlerin değil, ailenin, çevrenin, toprağın, iklimin ve genetiğin çok önemi var. O yüzden hani çok katı olmamakla beraber Mehmet Bey'e sevenleri kavuşturan bir aşık olarak bakmakta fayda var diyorum.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Bir elmanın iki yarı.
Hoş geldiniz. Tekrar teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür ederim. Sizinle karşılaştığıma gerçekten çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Yalnız yakından daha da bir farklı birisiniz.
Nasıl farklı?
Ne bileyim vallahi çarpıldım mı ne oldu bir şey oldu bana. <laughs> Vallahi sormak istediğiniz, benim sormak istediğim bir şey sadece o şey mezuniyet konusu.
Sormak istiyorum. Hı hı. Yok, benim böyle bir kriterim yok.
Ondan sonra bir de siz
İnsanları buna göre değerlendiremem. Yani bir ilkokul mezunu da benim için anlaşabildiğim sürece hiçbir sorun yok.
anladım.
Yani eğlenebilirim. Böyle insanlara kriter koymuyorum o konuda. Canlı odaya gidelim, ben sizi tanıyayım.
Sağ olun. Buyurun.
Buyurun.
Bas gaza aşkım bas gaza, kim tutar seni bas gaza, yollar seni soruma.